Go liqht edit.
Çiçek taksi.
Bilmiyorum, bugün ayrı bir sinirliyim, evet. <laughs> Bugün ayrı bir sinir var üstümde, evet. Cyber'ın story'e bakamam şu an, şeyim açık değil Instam. Biriniz atsanız ekran. Ne yapıyor? altmış şöyle falan atmıştır yine club'tan. Mal değneğe gibi. <laughs> Değnek club'ın ortasına geçiyor ya da D J'nin yanına geçiyor. Şöyle story atıyor. Şöyle. Mal mıdır nedir? Açın bir gösterin ya Allah aşkına. Ne, öyle bir şey mi yapmış? Aynen öyle mi? Harbi mi diyorsun? Bak, Nasıl tanıyorum ya?
Açayım mı?
Aç ekran ver.
Veriyorum.
Okey, verdiyse.
Son son story aç bakayım. Bak ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Ben size ne dedim ya? Böyle bak herkes orada dans ediyor falan ya böyle anlık. Cyber şöyle yapıyor. Şöyle falan yapıyor. O, durduk yere ha. Hiçbir şey yok. Olay yok yani.
Ağzınız?
<laughs> Ağzınız?
Durağı burası. Taksinin rengi buğday sarısı. Gerisini
Bundan sonra böyle kardeş. Oğlum sen kime artist yapıyorsun? Sikeceğim belanı ha. <laughs> Bundan sonra böyle kardeş diyor. Amına kodum asosyale klaba çıkmış Twitch izliyor. Beni izliyor bak gelmiş. Orospu çıldır. Ne diyorsun sen ya? Ne diyor bu amına koyayım ya? İçmiş içmiş gelmiş çete mi yazıyor ne abi?
Sana orospu diyor.
Manyak mıdır nedir amına koyayım ya? Delirdin mi oğlum sen? Allah Allah. Çenesini vereceğim eline. <laughs> Sarhoş alkolik ya.
Bilmiyorum. Ben Uber'ciyim. Zaten araba buğday sarısı değil.
Hasta.
Simsiyah araba.
Efe Uygaç seninki dil ayarı ver. <laughs> Sarhoş amına koyayım diye. Koptum.
Yılın adamı. Yılın.
Yılın çocuğu.
Sen gelmedin.
Enter.
Salak.
Takım görmedi, susun. Susun, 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 susun.
Sana iyi yazıyorlar buna, ne yaptın yine?
Lan yok, deş attım yanlışlıkla ya.
Tamam tamam.
Ali abi ben Şefimin geçen yayına gittim bu arada. on numara beş yıldız ağırladı bizi. Sağ olsun. Buradan ee, kalplerimizi atalım şefimize. Eğlenceli sohbet, muhabbet, makara yayını.
Ya. Bir gün tava giriyor, tavanın sapı giriyor, bir gün çöp giriyor götüme. Yeter ama ya Allah aşkına.
Nasıl anlaşılıyor pro mu değil? Vallahi bilmiyorum. Çok ilgi alanım olan bir konu değil. Belinde yazıyor. Bir dakika, bir götüme bakıp geleceğim.
Efendim?
Benim karnım aç, doyurma ihtimalim var mı?
Nasıl doyurabilirim seni? Böyle bir oyunda öyle bir mekanik mi var? Ya ağzından vereyim.
Şuradan hook atsa. At at.
Oo. Oo.
Gelişe bak, Ragnar gibi.
Evet, kameraya ne söylemek istersiniz Niyazi Bey?
Giyim hala güzel, hala müthiş.
Hmm.
Ama o ayakkabıyı <laughs> niye giyiyorsun?
Bu ayakkabıya mı takıldın? Tamam, bu ayakkabıyı.
Şişko ayakkabılar giyiyorsun ya. Niye kanka, niye ya?
Sen ha kilolu şişko kim lan? Ben, abi beden de oğlum zayıfladık da.
Ayakkabı kilolu, ayakkabı, ayakkabı sen değil.
He, Ayakkabı.
Ayakkabı böyle patlak kilolu şişko duruyor ya. Bir şey bir de gelip poz, poz verdi ya
Bak bro, tam ben gittiğimde arkamdan bir şeyler diyorum, patlak kilolu şişko, bak net bir şekilde söylersen burada söyle, cümleni bitir öyle gideceğim buradan.
Tamam tamam bir şey demiyorum. Bu da bu eşeğe ya.
Bak, bak buradayken yüzüme söyle diyorum sana her dakika.
Lan oğlum bir şey demedim.
gelemedim.
Vallahi bir şey demedim lan. Ayakkabıya diyorum am***ım eşeğe.
Burak dışarıda mı?
Let's go lan, let's go.
Çabuk çabuk çabuk.
Ah lan. Oğlum bu çocuğun duyguları, bu çocuğun hisleri.
Canımı sıkıyorlar ya.
Allah.
Abuk subuk konuşuyor, kafam bozuluyor ondan sonra.
Hop hop üzülme lan. Oğlum biri gelir biri gider lan. Ne olacak be?
Kedisi mi var lan Sinco'nun?
Vardı.
Geçen bir tane şey gördüm, post gördüm böyle ya tweette ya Insta'da bir şey gördüm. Ya bir tweette ya bir postu. Hiç ama böyle öyle düşünmemiştim. Bundan sonra bakacağım buna. Bir evcil hayvanı olan insanların evcil hayvanı neyse insan odur. Değildi.
Sen içtin mi yine?
O değildi. Dur bir dakika.
Patron ne yaptın?
Bir hatırlayayım. Bir ka- dur dur kafamda bir düzenleyeyim. E, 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 evcil insan, şey evcil hayvanı olan insanların
on beş santim küçük geliyor.
Nasıl?
Evcil hayvanı olanların, kedi olur, köpek olur, kuş olabilir. İguana vahşiye girer mesela. Ee, hareketleri, huyları sahibisine ise ona çekermiş.
Tamam. Gibi bir tweet ya da post görüyorum. Bundan sonra buna dikkat edeceğim mesela. Kedilerin hani mesela huyları böyle hani sahibi gibi mi ya da işte köpeklerin. Tamam ya. Tamam, anlatamayabilirim. Aranızda başka bir tane daha okuyan yok muydu ya? on beş K tweet'in like'ı vardı, bir sürü R T'si vardı. Biri belki hatırlar diye. Tamam, ben bilememiş olabilirim. Ar- aranızda bilen yok mu hocam? Neydi o cümlenin tamamı neydi? Tutmuş bir tweetti ya bu geçen haftanın. Geçen haftanın tutmuş bir şeydi ya. Balık olur mu abi? <laughs> Balık sayılır mı ki lan? Balık da olabilir. Ama hareketleri çok belli olmuyor ya balığın günün sonunda. Yani ne huyunu alacak balık? Yayında mı baktık? Yayında bakmışız bir de. Siz de hatırlamıyorsunuz. Evcil hayvanının hareketleri sahibine benziyor abi. Ne diyorsun Yusuf sen? <laughs> Ne anlatmak istiyorsun anlamadım. Bana mı bir şey demek istedin? O da havuza atlasana yazmış. Ya siz gerçekten artık kafayı yediniz ya. Durduk yere gecenin sıfır elli beşi ya.
Aşağıda.
Adam geldi beni vurdu tuvalette. Siz ne yapıyorsunuz?
Şuradaki ameliyat olan sen değil miydin? Kodumun manyağı. Şurada bir ameliyat oluyor.
Sizin oynayacağınız oyunu...
Helikopterin helikopterin göt tarafındaki binaya girdi.
Bu kim?
Öldüm.
<laughs> Ya sen binanın içinden bize info vermiyor muydun? <laughs> Yüzüne niye öyle bir maske giyiyorsun?
Buldum, giydim.
Bize bundan ya. Ne lan, şey mi istiyorsun? Ee, neydi bu oyunun adı? Tarkov mu oynuyor ekiple?
Tarkov, Tarkov.
Ya kanka onu ben sordum da bizimkiler Mafik falan şey dedi. Bizim ekiple hayatta olmaz dedi.
Kanka aşırı yavaş. Bak sıkılırız. O oyun gördüğün gibi bir oyun değil.
Yani biz o şeyi oynayamadıysak Neydi o SWAT'a benzeyen oyun?
Yarım saat adamlar geliyor.
Neydi?
Ne?
Ready or Not.
Ready or
Ready or Not'ı oynayamadıysak o çok daha hani zor olur falan dendi yani.
Gerçekten zor yani.
A'da düştü.
Bakalım.
Ay! Abi oyunun ama. Açıldıracağım ya.
Edemezsiniz.
Yani o, o öyle videolar benden çıkmaz chat. Kardeş hayırdır? Abi ne oluyor la?
Ne oluyor lan? Lan?
E ne oldu?
Çok tatlı değil mi ya? Allah.
Aynen bre.
Abi ya.
Kızım bir tane küfre. Bir tane küfre. Duruyor kalkmıyor ya.
Orta geldi. İyi orta, kafa.
Oy.
Baba! Neden yaptın baba? O kızı seviyordum. Hayır evlat.
Oo.
O kız seni asla sevmedi.
Allah Allah. Bu çocuk iyi değil ha.
Pelinleri ara. Bu akşam gelemeyeceğini söyle onlara. Pelin'i arayamam baba. Pelin aramamı isteme benden. Bu akşam onlarla grup yaptığını biliyorum. Hayır baba, yapmadım.
Sis makinasını düzelt.
Hayatım bana bir kahve yapar. Oh wait.
Ha, aynen aynen.
Şaka şaka, eskiden de oğlum o. <laughs> Eskiden de o.
Oğlum bu Kemal'i kullanıp sağa köşeye atamazsınız lan.
Atamazsınız oğlum.
Atamazsınız. Atacaksınız böyle atacaksınız.
Atamazsınız. Kim yaptı o?
Aldın lan. Alamadı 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 kanka.
O ne öyle?
Ya. Bittiyse niye bu bitmiyor?
Alacak tortu. Allah! Hayır! Salatamı döktüm. O benim tek yiyeceğimdi.
Welcome to my channel. Hello. Bu kadar. Bende başka yok.
Ya salak mısın? Nesin ya?
Oynamayalım. Vallahi bak sakatlık çıkacak ya. Harbi sakatlık çıkacak. Kanka ya.
Bir kaçın. Kaçın. Yem ettim kendimi.
Oynamayacağım. Lan gel lan, nereye gidiyorsun?
İyi akşamlar.
Şu flash'la Malphite ikinci rezilliğini yaptıralım bir arada durup.
Ama bu iyiydi.
Benim elim flash'ta valla.
Karşıda Malphite var.
Hadi bak. Öne doğru yürüyorum.
Delirttin lan beni.
V L R şey.
Birlik Ligi mi?
Evet. Şimdi bir E M E A Ligi'ne katılmak için kapışıyorlar ya takımlar burada.
Tamam.
Bir de Türkiye Ligi oluyor. Birlik Ligi. Her e, bölgenin ligi oluyor. Siktir et ya, anlatırım ben sana.
Tamam.
E ne yapacaksın orada şimdi o shotgun'la?
Oğlum çok karışık ya. Çok harbi çok karışık ya. O oraya kazanırsa Avrupa'da oluyordu bir şeyin, orada oluyor. Biz şimdi yani benim anladığım sonuç olarak biz artık hocam Avrupa Ligi'nde oynuyoruz. Bu mu?
Aynen öyle.
Evet.
Avrupa'nın elemelerinde oynuyoruz.
Bak. Nereye gidiyoruz? En son uzaya gideceğiz herhalde amına koyayım. Nereye gideceğiz oradan? Bunu da yendik mi, nereye gideceğiz yeni, yenersek?
Avrupa'ya.
<laughs> Avrupa'da oynuyoruz amına koyayım.
UEFA Playoff Kemal. O ne yani?
Bizim maçlarla ilgili bir şey attım sana D C'den.
U C L'ye az kaldı. Dünya şampiyonu. En son Champions'a gideceğiz.
Evet.
Tabii.
Oradan da. Champions'ın sonu. Yani Acend'in geçen yıl aldığı şampiyonluk değil mi?
Evet.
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 Sonra sıfırlanıyor öbür yıla. Öbür sezon.
Aynen. Aynen.
Sarmadı. O baya öyle baya baya uzun bir şampiyon olman lazım yani. Beni sarmadı hocam. Baya kaç ay şampiyon kalıyoruz?
Sonsuza kadar.
Ha siktir, o zaman okey. Oğlum bana da bu, bu ara geri geri konuşmayın. Benim takım Avrupa'da oynuyor ya. <laughs> Allah Allah, herkeste de bir havalar, bir afralar, bir tafralar da.
Kendini kime Sen ya?
Onu söyleyeyim yani. Allah Allah. <laughs> Road to E M E A.
Anons edilen araç bize doğru geliyor. Herkes hazır olsun. Gelen aracın içinde Polat Alemdar var. Dikkatli olun.
Biz Polat Alemdar'ı mı durduracağız amirim?
Emir böyle. Yap denildi, mecbur yapacağız.
Ben bunu yapamam amirim.
Gaganda holigan, deplasman insan, kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak, bu gece sabahın üzerine basacak.
Lan lan!
Kalk üzerine koşacağız deyip paket olacaklar üzerine sonra. Düşüp denize yüzemeyecek onlar, gene gece sabahın düzenini bozacak. Yine fakirlik şöyle bir duracak, yanında bir çocuk var elinde oyuncak. Vitrinde mankenler, popüler müzikler.
Oy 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 oy!
Kimi kendiyle konuşur bir şeyler, ambulanslar bir de acil servisler. Gece kulüpleri, lüks otomobiller, sentetik haplarla gül serotoninler. Bu gece dökülecek o fotoğrafı iken sabah olsun.
Şampiyonlarımız! Aynen aynen.
Çok iyiymiş hocam.
Like like like.
Düşman kaldı.
O adam sağdan gelecek ama ben bir anda mouse'umu çevireceğim için aim'imi burada tutuyorum.
Bir
İzleyin şimdi. Sağdan gelecek.
Çok uğraştık oğlum, çok uğraştık.
<laughs> Ya bir dur.
Çok uğraştık.
Manyak mıdır?
Nerelerden geldik? Birinci tur battı ve abi dediniz. Geçen sene o sene bu sene değil galiba dediniz. Çok uğraştık.
Hasta amına.
Şimdi Avrupa'dayız bakalım.
Patron üfledim mi amına?
Aa, nereden bildin?
Ya elimin şeyi terlemişti o o
Harbi delikanlı gibi rolünü söylesene.
Şerif, senin rolün ne abi?
Biz hep yanlarındaydık oğlum. Biz hep yanlarındaydık. Baktım logolar mogolar herkes dün abi çok iyiydiniz, şöyleydiniz, böyleydiniz diye. Bir hafta bir baktım. Gitmişler başka yerlere gitmişler. Biz buncuyuz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Bak. Bak laflara bak.
Baba. Çok zeki bir insanım.
Chat'te benden çok uğraşan var mıdır lan acaba izleyicilerimizden? <laughs>
Vardır bu arada.
Yani tüm başlangıcından bu yana diye düşününce bir an. O <laughs> ben diyor bana artistlik yapıyorlarmış değil mi? Siz yokken biz vardık. <laughs> Tırnaklarla kazı ya kazı ya.
Ee, ileride çok büyük bir yayıncı olacağım. Best yayın.
Ya onu götüne soksan da olamayacaksın. <laughs> Onu al dürüst sesin götüne sok, ben yine öyle bir şey hani düşünemiyorum, anladın mı yani?
Yayıncı olacağım. İleride yayıncılığı bırakıp yerden para toplayacağım. Az daha duruyordu. <laughs> Çetin beni çok seviyor. Eee durmuyor ki oğlum hiçbiri ya. Kemal beni çok seviyor. Çok büyük bir yayıncı olacağım. Çok para kazanacağım. Çetin beni çok sevecek. Oha ya. Oğlum şöyle bıraktım ya.
Ya koyun bu amına kodumun sahnesinde her yere koyun be. Lan yirmi vurduk, otuz vurduk, yirmi beş vurduk hiçbirini. Bir tane ben promomuz görmedim. Şurada bir tane bıçakla şey yapıyoruz var ya, şunu koymuşlar her yere ya.
He, abi ya.
Twitch kesitleri paylaşmış. Aa liqht edit koymuş buraya. Nerede oğlum bir tane promomuz?
Sonra Valorant oynayamıyor.
Sonra oynayamıyor sonra lafa bak. Lan oğlum. Gümüş üçtük. Gümüş üçtük. Kalktık bir yayında Gold ikiye birkaç maçta çıktık.
Aynen öyle.
Gold ikiye.
E o zaman plat yayını mı bu yayın?
Gold ikiye.
Helal olsun.
Benim bir işim çıktı Oğuz abi varsa o da.
Yok o, o gün bugün değil gibi Enes'in. Ben bir şöyle kadroya kafamı çevirdiğimde Bone bir güven veriyor. Enes bir güven veriyor ama e, Mafikella Velgiren Cikcik e, bir tık yani Valorant hareketi kes otuz bire de koymuşlar.
Eyvallah
Riot mu koymuş?
Senin rankın neydi Kemal
Riot'un orijinal hesabı mı o? Valorant hareketi kes otuz bir. Orijinal Riot'un
Bro, son girdiğimizde otuz vurup evet.
evet,
Ben taşımıştım ama neyse. Güvenme sen cikciğine, tamam.
Senin rankın neydi Kemal?
Buradan Riot'a sesleniyorum. Buradan Riot'a sesleniyorum. Sayın Riot. Bakın. Oyununuzu oynuyoruz. Efendi efendi kimseye bulaşmadan, flamerlık yapmadan, bir kişinin hakkını yemeden hiç ana avrat sövdüğümüz yok ha oyunda kimse. O sesli mesajlar dinlensin hocam. Sesli mesajı açın dinleyelim bakalım hep birlikte. Hadi dinleyelim.
Benimkilerin tam da dinlemeseniz de olur.
Enes'inkini çok dinlemeyin. O çünkü ben genelde söylemiyorum ya.
Benimkileri de dinlemeyin.
Bir de isimim.
Bana da bakmayın.
Bir de bir isim var. Sonuçta bir isim, bir ünümüz de var. Sesimiz de tanınıyor.
Benimkini de dinlemeyin.
Ben sövdüm mü genelde o kayıt mayıt alırlar, şey olur falan diye Enes diyorum şunu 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 diye o yardırıyor. Ona sakın bakmayın. Ona bakmayın. Off, off stream falan oynadığımızda böyle hareketler olabiliyor. Aman diyeyim ha. Şimdi yarın bir hafta bir hafta banman yeriz, bir şey olur falan. Ama ve lakin bak o kadar ben hareket yaptım. Promomuz şu bu falan hareketi kese onu koymazsınız. Geldim burada bir tane bıçakla şu hareket var. Bunu bak koymuşsunuz ya yere. Sayın Riot. Gelmeyin ya artık üzerime. Tamam sakin mi arkadaşlar?
Alo.
Alo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alo.
Lan.
Lan Ayaş gelip gelip buraya bize ne artistlik yapıyorsun sen?
Alo.
Alo. Çekmiyor çekmiyor ne club yerin altında mısın? Neredesin club'dan?
Amına koyayım. Ne yapıyorsunuz? Artistik yapma ya.
A
Daha yeneceğim.
Telefon çekmiyor amına koyduğumunu.
Ya size değil, anladın mı?
ne?
Dedim ki kapının önüne çıktım, nasıl çekmiyor?
Ha şimdi çekiyor, tamam şimdi çekiyor.
Şimdi tamam şimdi tamam.
Ha. Ne yapıyorsunuz?
Ne oldu oğlum, sen gittin kafayı buldun geliyorsun burada chatte artistlik yapıyorsun ya.
Hiçbir şey olmadı bro. Bir şey söylemeye geldim.
He.
Çıldır.
Lan bir siktir git, manyak mısın?
Kudur.
Manyak mıdır hasta mıdır nedir bu ya?
<laughs>
Manyağı delisi herkesi benim yayınıma mı geliyor oğlum? Bu ne gece gece toplanıyorsunuz burada içip içip ya. Şive nerede diyor.
Tuvaletin önündeyim, birisini bekliyorum.
Şu an <laughs> şu an arkadaş Asmalı Mescid duvarlarında olduğu için orada şive siliniyor arkadaşlar.
<laughs> Şu an alkol.
<laughs>
Kardeşim kapının önündeyim, birisini bekliyorum.
O He tamam.
Ha, tuvalette o. Gelsin sonra geçeceğim. Niye gülüyorsun?
Tamam o zaman anlaşıldı. <laughs>
<laughs> Öyle beklerken dedim bir Discord'a gideyim, kardeşlerim ne yapıyor?
Eyvallah eyvallah canım. Ortam bir tekila kokuyor. Ateşi yaklaştırsın patlar amına koyayım şu an.
<laughs> Kardeşim yüksek promil.
Sağ ol sağ ol Anıl'ım. Biz de iyiyiz, yayın yapıyoruz. Ne yapalım işte, ekmeğimizdeyiz.
Vallahi bro ben de ekmeğimdeyim.
<laughs> Ya bir siktir git, ne yapıyorsun ya ben manyak mıdır ya?
Hadi
Anıl kim?
Afiyet olsun abi.
görüşürüz.
CyberRulz'un gerçek adı arkadaşlar Anıl. Bunu açıklamanın vakti de gelmişti artık. Tabi. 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 <clears throat> Afiyet olsun kardeşim benim.
Bayıldı herhalde amına koydum. Dövse orada bir de dövsünler inşallah.
Arkadaşlar olay şu, olayı size anlatıyorum. Şimdi uzun zamandır e, eğim çalıştığım için.
Aynen aynen.
Edward Ömer hoş geldin. Edward Ömer mi? Tırnakları yaptırınca otomatik İngilizce sahibi. Ya sen Kütahya'da yaşıyorsun. Sen kimsin be? Sen kimsin?
Ya onun üstüne o kabanın
Oğlum götün başını ıslanmadım bu ne?
üstüne kayacaksın, pantolonun değil.
Olmuyor olmuyor.
Olmuyor olmuyor.